Dediğim kişilerden istifa ettim.
İyi yapmışsınız.
Sadece Allah Teala'dan istemeye başladım ve yolum açıldı ve buradayım inşallah.
Evet.
Faydalı olabileceğimi düşünüyorum. Çok gece gündüz çalışıyorum. Kendim için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yalnız bir bayanım ben. Halen çocuklarım için olsun, geleceğim için olsun dediğimde hayır, önce ben iyi olmalıyım ki çocuklarıma, aileme, çevreme, insanlık adına Allah yolunda giden bütün insanlara faydalı olabileceğime inandığımda evet ben bunu yapmalıyım dedim.
Tebrik ediyorum sizi. Sizi anlatırken bir anlamda da aslında gözümde Zümrüt Anka kuşunun tasviri oluştu inanın.
Evet.
Çünkü küllerinizden doğmuşsunuz baktığınız zaman.
Evet.
Çok da kolay bir yolculuğunuz olmamış. Ancak acılarınıza tutunarak bu doğrultuda ilerlememişsiniz. Bunun içinden sıyrılıp zirveye çıkmaya çalışmışsınız ve başarmışsınız da bunu.
Acılarımdan
Tebrik ediyorum ben bir kadın olarak size öncelikle.
teşekkür ederim.
Hakikaten örnek teşkil eden insanlardansınız. Peki efendim, yaşam koçluğu ve öğrenci koçluğu, verdiğiniz hizmetlerden bahseder misiniz? Nasıl, neler yapıyorsunuz?
Farkındalığım arttı.
Evet, tebrik ediyorum.
Bunu söyleyebilirim. İnsanların görmediğini görebiliyorum. Her gittiğim yerde ben bunu konuşmaya başladım. Benim konuştuğum çevremde onlar da konuşmaya başladı. Bu aslında bir vebal.
Evet,
Yani kul hakkıdır. Anlatılması gerekiyor. Allah yolunda dedikodu yapmayın, eleştirmeyin, yargılamayın. Allah Teala diyor ki yargıladığınız kişiyi sizi aynı duyguyla, aynı yaşamla yaşatmadan biz sizi yanımıza almayacağız.
evet.
Biz neden yargılıyoruz insanları ya da çocuğumuzu, komşunun çocuğuyla yargılıyoruz? Neden o gibi değilsin?
Hı hı.
Neden bu gibi değilsin? Ama o kişiliği farklı olabilir. Onu bir çözmek lazım aslında. Bizim çocukluğumuzdan gelen, atalarımızdan gelen bu duyguları biz atamadığımız için çocuklarımıza da faydalı olamamışız zamanında.
Hı hı.
Şu an itibaren çocuklarımın üçü de evlendi. Onlara çok teşekkür ediyorum.
Allah bağışlasın. Ne güzel, ne mutlu.
Desteklerinden dolayı. Her zaman için benim yanımdalar. Allah hepsinden razı olsun.
Hı hı.
Sizlerden de bizlerden de.
Hı hı.
Ya dediğiniz gibi küller çok yangın yaşadım. Kalbimde yaralandığım, travmalarım. Ya şöyle söyleyeyim, ben bu yaşam koçluğuna başladığımda, eğitimlere başladığımda dedim ben içimdeki çocukla el ele tutuşup bir yola girmeliyim. Çünkü Allah yolunda, ilahi yolda dedikodu yapmayın, eleştirmeyin.
Tebrik ederim.
Çünkü bunlar ayna görevi olarak eşinizde, çocuğunuzda bir şekilde karşınıza çıkıyor. Bu kısır döngü olarak hayatınıza giriyorsa, girmekteyse daha doğrusu, bunu bir araştırmak lazım aslında.
Neden oluyor değil mi?
Çünkü bu sorgulamak içsel olarak geçmişimizle alakalı.
Bunu bir tabii.
Ben annemle babamın geçmişini çok araştırdım. Vefat ettiler, rahmetli oldular, çok oldular.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Oğlum vefat etti. Ben bunu neden yaşıyorum? Çünkü annemin geçmişine baktığımda annemin aslında bana yüklediği anlamların devamını getiriyormuşum ben. Farkında değilmişim aslında ama o benim sınavım olmadığını, annemin babamın sınavı olduğunu bilmeden kendime giysi bir giydirmişim ve annemin gibi olmayacağım dediğimde aynı annemin gibi bir hayat yaşadım ben.
Değil mi?
Erkek çocuklarım da babam gibi olmayacağım dediğinde babaları gibi bir rol oynamakta. Evli